Öncelikle görevimiz için üstümüzü değiştirmemiz gerekiyor. Spoiler verdim size. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Gerçekten tam benim için dizayn edilmiş bir tişört. Ve tabii ki kombini tamamlayan önemli bir parçamız var. Siz de benim gibi böyle zamanlarda, ya Cadılar Bayramı özelinde değil, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı vesaire, hani özenilmesi gereken günler olduğunu bildiğim zaman kendimi daha motive hissediyorum. Hazırlanmayı ve bugünlerde ekstra bir şeyler yapmayı çok seviyorum ben. Benim için yerli yabancı fark etmez. Ben her türlü kutlamaya varım. Güzel ve özenli yaşamaya çalışıyorum. Benim sanırım mottolarımdan <laughs> birisi bu. Kardeşim bana bu tişörtün, yani Lefties'de böyle bir tişört olduğunu söylediğinde koşarak gittim ve aldım. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün sizinle Pumpkin Spice şurubu yapacağız. O meşhur kahve zincirlerinde her sezona özel kahveler geliyor ya. Pumpkin Spice Latte de bunlardan birisi zaten. Bu şuruplarını senelerdir kendim evde yapıyorum. Satın aldıklarımla bence aynı oranda, hatta şeker seviyesini kendim ayarlayabildiğim için daha ağız tadıma uygun olduğunu fark ediyorum. Çok memnun olacağım, çok mutlu olacağım ve bence muhteşem geçecek bir video olacak ve çok faydalı olacağını düşünüyorum. Eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız, mutfakla aranız iyiyse, çok aranızın iyi olması da gerek bile yok aslında. Yani tek turuncu mumum bu olduğu için ve ortamla uygun olan bu olduğu için şu Bath & Body Works'tan aldığım mumu yakacağım. Bu arada mumların aslında zararlı olduğunu biliyorsunuzdur. Bende doğal mumlar da var ama onlar bu kadar albenili görünmediği için bu seferlik yine bunu yakacağım. Ama çok ağır. Yani sürekli mum kokluyor olmak aslında sağlığımıza zararlı bir şey. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz her videomda bir kamu spotu mutlaka yer <laughs> alıyor. Faydalı olsun istiyorum. İzlediğinizde gerçekten bir şeyler öğrenin istiyorum. Evet, güzel vakit geçirelim, mutlu olalım, cozy ve sıcak bir ortamda birbirimize iyi gelelim. Ama bir şeyler de öğrenelim.
Makroda böyle minyatürde balkabakları satılıyor. Galiba filede de satılıyor. Oradan henüz girip bakma fırsatı bulamadım. Kesip yediğinizde çok tatlı şeyler değiller minyatür oldukları için. Ama görünüş olarak bir ay boyunca en azından bozulmadan dekor objesi olarak durabiliyorlar. Bu da seneler önce LC Waikiki'den aldığım bir kupa, kahve kupası. Yine peçetem aynı yerden. Daha önce göstermiştim. Bu kavanozum da LC Waikiki'den. İçinde de hurma ve kayısı var. <laughs> Bunların aynılarından var. Her sene geliyor ama bu kadar kaliteli değil. Yani bir şuna bakın. Bir de LC Waikiki'nin bu sene vitrine koyduğu ürünlere bakın. Malzemelere geçebiliriz. Başrol zaten balkabağı. Ben Metro'dan dondurulmuş balkabağı püresi almıştım. 2 tane karanfil, 3 tane koymuşum ama galiba 2 tanesini kullanacağım. Şunun içine şöyle karanfil tanesi atıyorum. Şu şekilde. Tarçın çubuklarımız var. Toz zencefilimiz var. Ve hepimizin bildiği adıyla muskat. Muskat tercih etmeyenler var biliyorum. Ekleme zorunluluğunuzun bence bulunmadığı bir baharat bu. Ben ekliyorum. Eklemediğim tarifler de oldu. Onlar da kötü olmadılar. Gayet tükettiğim o dışarıdaki pumpkin spice latte'nin şurubunun aynısı oldu. Çok yakın oldu diyebilirim en azından. O yüzden tercihinize bağlı. Ben bir tane rendeliyorum biraz. Yapmaya da bilirsiniz, eklemeye de bilirsiniz. Aynı zamanda şekerimiz var. Bu arada ölçü bardağı benim için. Paşabahçe'den aldığım bir çay fincanı bu. Hem çok gerçekten ergonomik ve çok kaliteli. Ağızda bıraktığı his de çok güzel olan bir bardak. Bunu ben ölçü kabı olarak kullanıyorum. Normalde yarım su bardağı diyor tam ölçüsünde. Ben şekeri çok yoğun sevmediğim için genelde tariflerimde hep bir parmak, iki parmak daha az şeker kullanırım. Şekeri ve suyu birlikte biraz ocağa alıp ısıtacağız.
15-20 dakika kaynayacak bu şekilde. Mutfağı toplayayım. Ardından da kahvemizi yapalım. Çünkü şurubumuz süzüldükten sonra kullanıma hazır olacak. Şimdi bununla şahane gidecek bir latte yapayım ve şurubu kahveme nasıl eklediğimi göstereyim istiyorum. Makinem DeLonghi'nin filtre kahve ve espresso yapan manuel bir makinesi. Tam otomatik makine tercih etmedim. Etmek de niyetinde değilim. Çünkü tam otomatik kahve makinelerinin yaptığı kahve benim damak zevkime çok uygun olmuyor. Bu şekilde kahvemi daha çok beğeniyorum. Bence delonghi en iyi kahve makinelerinden, markalarından bir tanesi. Sponsorlu değil zaten. Ama umarım bir gün <laughs> delonghi bana sponsor olur. O gün gelirse eğer gururla bu video sponsorludur diyeceğim. Manifest. Bir yandan arıtıcı çalışıyor. O yüzden bu gelen sesi engelleyemeyeceğim. Fişini çekmek istemiyorum çünkü. Ben espressomu nasıl yapıyorum? Şunu Makro'dan almıştım. İçinde kahve vardı. Bittikten sonra ben kendi kahvemi ilave ettim. Bayıldım çünkü yani. Tekrar geldim bilmiyorum. İtalyan bir markaymış. İçine koyduğum kahve de şu. Ben genellikle Tchibo'nun bu espresso öğütülmüş kahvesini kullanıyorum. Yüksek yoğunluklu, yani yoğun kavrulmuş. Kahve makinemde şöyle bir sorun var. Yaşadığım tek sorun şu. Düşünmemişim bu detayı. Kahve öğütmüyor. Bir öğütücü almam lazım. Senelerdir sürekli erteliyorum ve öğütücü alana kadar da öğütülmüş bir kahve tüketmem gerekiyor. O yüzden şunu severek kullanıyorum ben. Şu anda işimi oldukça iyi görüyor ve lezzetinden çok memnunum. O yüzden de belki öğütücü alma konusunu biraz erteliyorum. Zaten keyfim yerinde olduğu için. Şöyle kahvemizi ilave ediyoruz. Dökerek. O esnada şunu yapana kadar süt ısıtıcımız da hazır olsun. Okey.
Sütü kaynama noktasına getirmemeniz lazım. Yoksa kahveniz yanar ve lezzetsiz olur. Bu da önemli bir detay. Espresso'mun içine pumpkin spice şuruptan ekleyeceğim. Çok kaynar bir şekilde eklememeye çalışıyorum. Çünkü kahvemi yakmak istemiyorum. O yüzden biraz ılıttım şurubumu. Şurubu bir ay kadar buzdolabında saklıyorum ben. Yani hemen bitirmek mümkün değil. Çok çok az kullanıyorum. Yoğun bir şurup olduğu için. Şöyle azıcık daha alalım. Üzerine biraz böyle tarçın serptiğiniz zaman çok güzel bir görünüm oluyor. Şurup çok güzel ama bir tatlı kaşığı kadar eklenmeliydi bence. O yüzden bunu aklınızda bulundurabilirsiniz. Tam benim yaptığım ölçülerde yaparsanız eğer en az bir tatlı kaşığı şurup eklemeyi unutmayın ki tadını yoğun alabilmek için. Şimdi bal kabaklarım ve ben salona gidiyoruz. Kahvemizin tadını çıkarıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince üretken olmaya çalıştığım videolarla, özel günler, sezonlar, bunlarda neler yapabiliriz, tarifleri, içerikleri, belki alışverişleriyle karşınızda olmaya devam edeceğim. Önümüzdeki aylarda Toffee Nut Latte, yani büyük ihtimalle Aralık'ta veya Kasım'da bilmiyorum, Toffee Nut Latte ile ilgili bir şurup videosu gelir. Dilerseniz eğer kahvemi nasıl yaptığımdan bahsettim elimden geldiğince ama yeterli gelmediyse bir kahve ile ilgili bir video çekebilirim ve benim en sevdiğim videolardan birisi olur bu büyük ihtimalle. Çünkü kahve yapmayı, kahve ile ilgili bir şeyler okumayı, araştırmayı, izlemeyi çok seviyorum. Ve güzel kahve yaptığımı düşünüyorum. En azından arkadaşlarım, misafirlerim, ailem öyle söylüyor. Kahve nasıl yapılır, makine çeşitleri nelerdir, kahve çeşitleri nelerdir, işte ristretto, bianco, latte, cappuccino, espresso, americano <laughs> bunlar ne demek? Bunlardan bahsedebilirim. Eğer isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ben şimdi Pumpkin Spice Latte'mi içeceğim. Ardından tişörtümü olabildiğince çok kişiye göstermek için dışarı çıkacağım. Ve akşam videomu editlemeye oturacağım. Birazcık yorucu oluyor ama değer. Çünkü çok keyif alarak yaptığım bir şey oldu bu. Keşke daha önce başlasaydım diyorum. Umarım sizinle güzel bir yolculuğumuz olur. Videolarımı beğeniyorsanız, sonrakileri merak ediyorsanız abone olmayı lütfen, lütfen, lütfen unutmayın. Aynı zamanda izlediğiniz videoları beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamanız, yani bunu somutlaştırmanız <laughs> oldukça önemli. Yorumlarda bana sormak istediğiniz konuyla alakalı veya konudan bağımsız, gelecek videolarla ilgili veya bu bahsettiğim detaylarda aklınıza takılan bir şeyler olursa, geri bildiriminiz olursa her zaman açığım. Lütfen yazın ve konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay. Gece de parlayan bir efekti varmış. Ne deniyordu ona? Neydi ya? Onu unuttum. İsmini unuttum. Reflektör değil. Ne? Hatta çocukken odamızda şey yaparız. Tavana yıldız, ay vesaire kalp bir şeyler yapıştırırdık. Ne? Neon değil. Ay neydi ya? Neyse.